Çok güzel bir yer seçmişsin. <laughs> Beni çağırdın. Niye çağırdın beni?
Tabii söyledim ya, beraber bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz dedim ya.
Mutlu, beni duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum tabii.
Bak böyle konuşma, şey yapmasın, anlaşılmasın. Beni duyuyorsan eğer başını kaşı.
Tabii. Evet.
Benden hoşlanıyor musun?
Tabii.
Ne kadar hoşlanıyorsun?
Oldu mu?
Çok güzel, çok güzel.
Çok çok oldu.
Çok mu oldu?
Tabii söyledim ya, seni çok beğeniyorum dedim ya.
Öyle mi?
Tabii.
Şimdi sana ilk görevini veriyoruz.
Geçer, ver.
Sen güzelsin ama arkadaki şu bayan da güzel dersen bizden...
Ne zaman? Ne zaman?
Tam 500 lira kazanacaksın Mutlu. Bu komutu gerçekleştir, 500 lira alacaksın.
Ne zaman evlenme teklif edeceksin bana?
He.
Evlenme teklif et bana.
Tabii. Sen çok güzelsin. Tabii.
Biliyorum.
Arkadaki bayan da çok güzel. Tabii. O da çok güzel.
Niye onu beğeniyorsun?
Merak etme, o da bizim ekipten.
Merak etme, o da bizden. O da insan.
Ya sen şaka mı yapıyorsun bana?
Hayır, ben sana söylüyorum bak, rahat ol.
Ben sana söylüyorum şaka. Tabii.
Beni tekrar etme, anlaşılmasın.
Evet.
Yani niye şimdi o kızdan bahsediyorsun ki?
Evet. O şakaydı, insanlık namına tabii.
Şimdi müsaade iste, 2 dakika orada oturabilir miyim de.
Önüne bak!
Evet.
Eğer 2 dakika boyunca orada oturursan bizden tam 500 lira kazanacaksın Mutlu.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani ayıp değil mi şimdi senin yaptığın? Başka kızlara niye bakıyorsun sen?
Şimdi insanlık için tabii. İnsanlık olsun diye.
İnsanlık mı senin yaptığın? İnsanlık mı?
Bak süren azalıyor.
Ben yapmasam olmuyor mu?
Yok, önceden konuştuk.
Ne güzel konuşuyorduk.
He.
Gittin o kızı beğen şimdi, ona niye bakıyorsun sen?
He.
Sözleşmem var Mutlu.
İşte anladım. Tamam, tabii.
Önüne dön!
Tabii. Tabii, evet.
Önüne dön! Sen de bakma!
Rencideciğim. O da...
Bakmayın! Önünüze bakın!
Tabii.
Erkekler bakabilir. Erkekler! Erkekler bakabilir.
Tabii onlar da baksın. Onlar da insan. Tamamen insaniyet namına.
Son 5, 4, 3, 2, 1.
Ben bir şey soracağım ona. Bir saniye. Hemen bir şey soracağım.
Evet, çok iyi gidiyorsun Mutlu.
Çok iyi. Çok iyi. Tabii. Tabii.
Çilem elini tut Mutlu'nun. Çilem elini tut Mutlu'nun. Elini tut Mutlu'nun.
Tut da hadi para kazanalım. Evet. Tabii.
Elini bu şekilde 5 saniye boyunca tutarsan süren başladı bizden.
Sen ne yapıyorsun lan?
Bizden tam 1000 lira olacak.
Ne yapıyorsunuz?
Bir saniye. Rencideciğim 2 saniye daha.
Benim yanımdaki erkeğin elini
Oldu galiba.
Bırak Çilem, bırak, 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 bırak. Çok güzel.
tutamazsın.
Ama insaniyet namına.
Bakma.
Yerimize oturalım lütfen. Tabii buyur, tabii.
Ne terbiyesiz bir adamsın sen. Başka kadınlara, kızlara niye bakıyorsun?
Tabii, evet.
Bir de gidip elini tutuyorsun.
Evet.
Elini tutuyorsun bir de.
Bir daha yapmayacağım da özür dile, özür dile, bir daha yapmayacağım.
Özür dilerim, özür dilerim. İnsaniyet namına tamamen. İnsaniyet namına. Erkek olsa o da tutardı. Önemli İnsaniyetten.
Affettir kendini.
Tamam, inandım.
Benim gözüm sadece seni görüyor. Tabii.
Gerçekten mi?
Şimdi bak o önündeki vazo var ya, orada bir çiçek var.
Bir tek seni görüyorum.
O çiçeği alıyorsun, yan masadaki kıza götürüyorsun.
He.
Evet.
Bana çiçek mi vereceksin?
Tabii.
Bunu yap, 2000 lira alacaksın Mutlu bizden. Tam 2000 lira, 1000 lira cebinde.
Ne?
Kaç?
2000 lira alacaksın.
Bak böyle yapma, anlaşılacak.
Sen deli misin ya? Kendi kendine niye konuşuyorsun sen?
Ben sana söylediğim, ara sıra ben kendi iç dünyama dönerim dedim.
Ne dönüyorsun şimdi? Döndüreceğim, ağzını yüzünü kırdıracağım, döndüreceğim şimdi.
Ama dedim ya, söyledim ya.
Ver.
Geçen sana söyledim ya.
Mutlu süren gidiyor.
Ne zaman söyledin? Ver.
Şimdi insaniyet namına tamamen ya.
Zamanın daralıyor. Evet, görev tamam.
Tamam.
Evet, 2000 lira cepte Mutlu. 2000 lira cepte, çok iyi gidiyorsun.
Ama insaniyet namına dedim ya.
Bir daha sen başka erkeklerden çiçek alırsan sen de niye orada kız arkadaşına çiçek verdiriyorsun? Utanmaz herif.
Gel geri getir onu, geri getir, yatıştır.
Gel ne olur Rencideciğim, olur.
Yatıştır.
Sus!
Ama
Terbiyesiz!
Ellerine yapış, özür dile.
özür dilerim Rencide.
Kabul etmiyorum bu sefer. Deminkini kabul ettim.
Özür dilerim.
Öp, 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 öp.
Hayır!
Ama çok güzelsin biliyor musun?
Gerçekten mi?
Şu an o kadar güzelsin ki. Çok güzelsin.
Şimdi bak garson gelecek, siparişlerinizi alacak.
Böyle mi seviyorsun sen? Sen böyle mi seviyorsun?
Ama seninle
He?
Sadece su istiyorum de, anladıysan gözlüklerinle oyna.
hatırlıyor musun?
Tamam.
Sen böyle mi seviyorsun insanları?
Seninle hatırlıyor musun?
He?
Aqua Park'a gideceğiz.
Böyle mi seviyorsun?
Aqua Park'a gidecektik ya. Konuştuk ya.
Bakalım parka mı? Ne zaman?
Havuz kayıp.
Cuma günü mü?
Tabii.
Cuma günü mü?
Dedin ya.
Kayacağız mı?
Kayacağız tabii, söyledin ya.
Beraber kayacağız mı?
Aqua Park dedin ya, canım su çekti. Sağlıklı su içelim tabii.
Köfte istiyorum ben.
Evet tabii.
Köfte istiyorum.
O da içemez. Başka bir şey yiyemez o da.
Bana bir bakraç yoğurt getir, bir bakraç.
İkna et.
Yoğurt, yoğurt.
Yoğurt istiyor. Bize önce, önce, önce su. Midemiz bir, değil mi? Tabii midemizdeki bakteriler ölsün tabii.
Ben su istemiyorum.
Evet.
Ben kuzu çevirme, hindi de olur, hindi. Sağlıklı.
O asla olmaz de, 4000 lira vereceğim.
Hindi istiyor. Asla olmaz. Asla olmaz. Neden olmaz? Çünkü hormonlu. Tabii.
Ben istiyorum.
Hormonlu.
Ben istiyorum. Hindi istiyorum.
Ama söyledim ya.
Hindi istiyorum.
Son 5000 lira, 5000 liralık bir şeyimiz var.
Söyledim ya.
Çiçekleri ver.
Bak sen çok gerizekalı bir adamsın.
Çiçekleri, bunları ye hayatım de.
Yani bunu sana söyleyeyim.
Duymadım ya. Duymadım ki.
Bunları ye hayatım de. 5000 lira alacaksın.
Gerçekten gerizekalısın sen.
Çiçekleri yedir, 5000 lira alacaksın.
Bir yaprağını yedirirsen 5000 lira alacaksın.
Ya ben bu adama nasıl geldim Allah'ım?
Tam 5000 lira Mutlu. Hadi çok iyi gidiyorsun Mutlu.
Yani mutlu.
Şimdi Rencide biliyorsun ben vejeteryanım ya.
Ne zaman?
Ben tabii vejeteryanım.
Ne zaman?
Söyledim ya sana geçen.
Cuma günü mü?
Tabii söyledim. Ben sana dedim. Ben vejeteryanım dedim ya.
Hadi son 30 saniyen.
Ben
Yedirdin yedirdin.
O yüzden ben de vejeteryan kız arkadaş isterim.
vejeteryan değilim. Ben vejeteryan değilim.
Şunun bir yaprağını yer misin?
Onun için öküzle çıkıyorum şu anda. Öküzle.
Bir yaprağını yer misin?
Vejeteryan olsaydım çıkmazdım.
Bir yaprağını yer misin? Benim için, aşkımız için dedim ya.
İyiyim mi?
Bir yaprağını ye.
İyiyim mi?
Benim için.
Tamam.
Aşkımız... Ben yedim.
Geri zekalı seni. Sen okuz musun? Okuzun önde gideni misin? Bu elindeki şey bana niye yediriyorsun? Camış mıyım ben?
Estağfurullah Rencide de...
Özür dile, şakaydı de.
Özür dilerim, şakaydı.
He?
Bu bir şakaydı ya.
Camış mıyım ben?
Ama ben sana söyledim ya, ben esprili bir insanım.
Yanaklarından öp, şakaydı hayatımda, bas böğrüne.
Şakaydı.
Şaka mı yaptın?
Şakaydı. Ben seni çok seviyorum söyledim ya. Dedim ya.
Çok şakacısın.
Tabii.
Ama çok abartıyorsun şakaları sonra.
Ben ama hafta içi söyledim ya.
Kalbim duracak.
Mutlu kız arkadaşını sakinleştir. Daha sonra şanslı masada olduğunu söyle, al buraya getir Mutlu.
Kalbim duracak. Kalbim duracak.
Ben seninle sakinleşmeni istiyorum.
Diğer kızı da getir.
Bakma!
Kimi?
Diğer kızı da getir.
Bakma benim kız arkadaşıma, erkek arkadaşıma.
3000 lira alacaksın.
Bakma benim erkek arkadaşıma. Bakma benim erkek arkadaşıma. Önüne bak. Gerizekalı.
Hemen yatıştır, hemen yatıştır bak.
Hemen yatış, yatış.
Bir de güzel olsaydın Allah cezanı vermesin.
Rencide, Rencide yatış gel, yatış.
Sus sen de.
Bir yatış ya.
Devamlı başka karılara bakıyorsun.
Aa,
Gerizekalı.
Mutlu sakinleştir, al gel kız arkadaşını buraya.
Gerizekalı seni. Allah cezanı vermesin seni.
ama ben sana
Kafanı gözünü kır. Al seni al. Al.
ama.